Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber <clears throat> sesim gitti. Sizlerle beraber S C P izleyeceğiz. Diğerlerinin sesini kısacağım. Neden olduğunu boş verin. İlk önce animasyonla başlayacağız. Bu başka birisinin animasyon yaptığı da yani. İzleyip göreceğiz ne oluyor, ne olmuyor. Evet. Animasyon olunca her şeyi gösterebiliriz. Bunda bütün S C P'ler dışarı kaçıyor ve de D sınıfları ne yaptı? Ya da askerlerin D sınıflarına ne yaptı? Gördüğünüz gibi askerler kaçıyor. D sınıfı kaçıyor. Askerler D sınıflarına sıkıyor. Size şöyle diyeyim. S C P dediğimiz kafalardan atılma canavarlar diyeyim. Ama bunlardan milyonlarca var. Yani tanıtımı da var. Size öyle de diyeceğim. Aptal. Evet. Kim iyileşmek ister demiş bu bizim. Karga burunlumuz. Hayır hayır. Hı. Hadi. Abi sen bunu iyi bir iyileştir. Karnını deş falan filan yani. Sana öyle diyeyim. Üf, iyi geçirdi ama. Aa, ayıcık. Alt yazı var da açmaya üşendim. Bu maske gerçekte bir adam değil de adam maskeyi takmış. O da öyle olmuş. Ah, ateş ediyorlar. Bir de çıkışa geldiler galiba. Aynen. Abi D sınıflarından ne istiyorsunuz? Bu akışkan adam insanları başka dünyaya geçiriyor da.
Diğer videomuza geçeceğiz. Bu da biraz kalmış. Evet. D sınıflarına işkence. O, o yüz yetmiş üç müydü? S C P yüz yetmiş üç. S C P de diliyor ama İngilizce olarak S C P. Hayır, saçmalama. Bakma ona, bakma. Bak. Aptal, ateş etsen de ölmez, etmesen de ölmez. O kapıdan nasıl sığdı? Neyse, diğer videomuza geç. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sesini kıstık dediğim gibi. Başlayalım. Şöyle biraz ilerleteceğim. Alt yazı vardır. Bir saniye siz bana. Evet, yeniden geldik. Ve de videomuzu başlattık. A aşağıda alt yazı var. Yani. Hmm. Evet. Altta yazıyor. Mısır puding seviyorlar. Acele edersek bir Z dediğim maske vardı ya, onu izleyeceğiz şimdi.
S C P zero three five is to be contained within a lead-shielded room at all times.
Bir saniye. Alt yazı bulamadım. Şunu da sesini biraz kısayım.
Doors are to be triple locked at all times, with the exception of allowing personnel in or out.
Oo, el iziyle giriyorlar. Kadının bir parmağı yamuk.
No fewer than two armed guards are to be posted at any time.
<coughs> Hmm.
Guards must remain outside at all times and are not allowed within the containment room under any circumstances.
Şu yüzündeki siyah boya as aslında asit.
S C P zero three five appears to be a white porcelain tragedy mask.
S C P otuz beş.
A highly corrosive and degenerative viscous liquid constantly seeps from its eye and mouth holes, and anything coming into contact with this substance slowly decays over a period of time until it is decayed completely into a pool of the original contaminant.
Size şöyle diyeyim, S C P oyunu gelsin mi?
The origin of the liquid is unknown.
Yani onu oynayayım mı? Sizler karşısında.
Conversations with S C P zero three five have proven to be informative.
Dediğim gibi bu da bir asitti.
Researchers have learned details about other S C P objects and history in general, as S C P zero three five claims to have been at many momentous events. S C P zero three five displays a
Bu S C P sizin dikkatinizi çekiyor. Dikkatinizi çektikten sonra sizin yüzünüze yapışıyor. Yüzüne yüze yapışıyor derken siz onu alıp yüzünüze takarsanız siz artık çıkaramıyorsunuz. Sizin beyniniz artık onun. O neredeyse ne dese odur. Ama o S C P sizi yavaşça asitle eritecek. O yüzden de öleceksiniz.
highly intelligent and charismatic personality, being both amiable and flattering to all those who speak with it. It comes across as highly intelligent and appears to have a photographic memory. However, psychological analysis has revealed S C P zero three five to possess a highly manipulative nature, capable of producing sudden and profound changes to an interviewer's psychological state.
Ne? Resmi değişti bana mı öyle? Bir saniye.
S C P zero three five is proven to be highly sadistic, falls into near mindless service with linguistic persuasion alone.
Evet. Geri geldim.
S C P zero three five has stated that it has intimate knowledge of the workings of the human and implied that it could change anyone's views if given enough time.
Açar açmaz alarm çalıyor. Hmm, iyiymiş.
S C P zero three five appears to be a white porcelain comedy mask, although at times it will change to tragedy.
Şifreyle giriliyor. Öyle bir şey oldu mu?
In these events, all existing visual records, such as photographs and video footage, automatically change to reflect its new appearance.
Galiba Keter sınıfında, yani ölümcül. Çünkü kırmızı boyada.
Subjects within one point five to two meters of S C P zero three five, or in visual contact with it, experience a strong urge to put it on.
When S C P zero three five is placed on the face of an individual, an alternate brainwave pattern from S C P zero three five overlaps that of the original host, effectively snuffing it out and causing brain death to the subject.
Hmm.
The bodies of possessed subjects decay at a highly accelerated rate, eventually becoming little more than mummified corpses.
Gördüğünüz gibi beynini ele geçirip kapıyı kırmaya çalışıyor. Sonra da çıkıp gidecek.
Nevertheless, S C P zero three five has demonstrated the ability to remain in cognitive control of a body experiencing severe structural damage.
Evet, şu an kameradan izliyoruz.
Even if the subject's body literally decays to the point where motion is not mechanically possible.
Hmm. Dolan dolan. Böyle şeyler yapabilir mi ki yani? Bana kalırsa. İşte siyah boyunu ele geçiriyor. Ele geçirdiği siyah ele geçirmiyor da yani. Asitle onu yakıyor. Yerlere bile bulaşmış. Evet. Ablamız ölecek. Asitle. İyi yapmışlar. Duyuyorsunuz, asitin sesi geliyor. Evet. Burada da böyle bitiyor.
S C P zero three five is to be kept within a hermetically sealed glass case, no fewer than ten centimeters thick.
Böyle
A trained psychologist is to remain on site at all times, and research personnel are not to touch S C P zero three five at any time.
hmm, gülüyor bak. Öldürdüm, geleceğim. Bu az önceki bu doktora benziyor yine. Bakın, aldığı için hala kırmızı da. Bırakınca sönecek mi? Işık söndü, tamam. Maske sesleniyor. Keter sınıfı. Yani ölümcül demek. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi daha böyle böyle videolar iste, izlememi istiyorsanız, bir de bu bunun oyunu da var. Oyununu da oynamamı istiyorsanız yani yorumlarda belirtiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.